Nurgül Hanım'ın kedisinin maması bitmiş. Yine pet shop yolu göründü. Her defasında markete gitmek zor olmalı. Bu esnada Zoopet'ten kargolarını alan Ayşegül Hanım, onun bu halini görür ve ona Zoopet'in avantajlarını anlatmaya karar verir. Ayşegül Hanım zoopet.com.tr adresine giriş yapar ve anlatmaya başlar. Zoopet'le bir evcil hayvanın ihtiyaç duyacağı her türlü ürünü tek tıkla alabilirsiniz. Siparişleriniz özenle kutulanıp Zoopet logolu kutularla aynı gün kargoya verilip en kısa sürede adresinize ulaştırılıyor. Dünyada markalaşmış en premium markalara Zoopet ayrıcalığıyla ulaşabilirsiniz. Unutmadan zoopet.com.tr adresinden yapacağınız alışverişlerde bir sonraki siparişinizde kullanılmak üzere hesabınızda biriken Zoo paraları harcayabilirsiniz. Ayrıca siparişlerin yanında sürpriz hediyeler gönderiliyor. Zoopet, yeni nesil pet shop.